Güneşin 3. çağında Orta Dünya'da yaşayan elflerin sayısı oldukça azalmıştı. Yaşadıkları yerlerin sayısı da bir elin parmaklarını geçmeyecek kadardı. Bunlardan iki tanesi Dumanlı Dağların batısında bulunuyordu. En batıda bulunan Gri Limanlar ve Elrond'un yaşadığı Ayrık Vadi. Dumanlı Dağların doğusunda ise iki tane daha elf yerleşimi vardı. Bunlardan bir tanesi Dol Guldur'un hemen yanı başında bulunan Kuyut Orman elfleriydi. Diğeri de gelmiş geçmiş en büyük elflerden biri olan Galadriel'in yaşadığı Lothlorien. Herkese selamlar, Orta Dünya'ya hoş geldiniz. Ben rehberiniz Murat Sönmez. Bugün sizlere Lothlorien'i anlatacağım. Kısaca Lorien olarak da adlandırılan Lothlorien adlı bölge, Anduin Nehri ile Dimrill Vadisi ve Celebrant Ovası arasında kalan ormanlık bölgedir. Güneyinde Dumanlı Dağlar'dan doğup gelen Celebrant Nehri vardır ki bu nehrin doğduğu yere cüceler Kibil Nala derler. Yani böylelikle Lothlorien'in batısında bir dönem ismi Khazad-dûm, sonradan Moria olan Büyük Cüce Konağı bulunmaktadır. Lorien'in doğusunda ise Kuyut Orman'ın güney ucu bulunur ve burada Sauron'un da uzunca bir süre kullandığı Dol Guldur yer almaktadır. Sauron'un kendisini dünyaya henüz açık etmediği dönemde en büyük düşmanlarından biri olan elflerin ve daha da önemlisi güç yüzüklerinden birini taşıyan Galadriel'e bu kadar yakın bir yere konuşlanmış olması oldukça ilginçtir. Belki de güç yüzüğü onu cesaret edebileceği kadar yakınına çekmiş olabilir ama bu sadece bir tahmindir. Lorien'in güneyinde ise bir başka ormanlık alan olan Fangorn bulunuyordu ve ondan sonra da Rohan toprakları başlardı. Lorien her ne kadar 3. çağın bir bölümünde Galadriel ve Celeborn'un efendisi olduğu bir yer olsa da ne Galadriel ne de eşi Celeborn başlangıçtan beri burada bulunuyordu. Aslında Lorien'e ilk yerleşenler onlar olmadığı gibi bu ülkeyi kuranlar da yaygın inanışın aksine onlar değillerdi. Lorien'in bir elf bölgesi olması onlardan çok önce Güneş'in 2. çağında başlamıştı. Buraya ilk gelen elfler Nandor elfleriydi. Daha önce Elf Halkları Kimdir adlı videoda onlardan bahsetmiştim. Dileyen o videoyu da seyredebilir. Nandor elfleri büyük yolculuğa başlayan fakat daha sonra ana gruptan ayrılan elflerdi. Uzunca bir süre tarih sahnesinden silindiler, sonra tekrar ortaya çıktılar. İşte bu elfler bu bölgeye yerleştiler ve buraya Silvan dilinde Lorinant ismini verdiler. Fakat Nandor elfleri hem sayıca azdılar hem de diğer elf halkları ile karışmakta bir sakınca görmüyorlardı ve hatta onlar tarafından yönetilmeyi bile dert edinmiyorlardı. Böylece ikinci çağda Lorien'e Sindar elfleri yerleşmeye başladı ve hem onlar hem de Nandor bir Sindar elfi olan Amdir'i efendi bildiler.
Amdir 1. Çağ'da da yaşamış olan Doriath'lı bir elf idi. Doriath'ın çöküşü sonrasında Öfke Savaşı'ndan sağ çıkabilmiş ve bu kıyametimsi olaydan kurtulan diğer Sindar elflerinin bir kısmı ile Lorien'e gelmişti. Kendisi gibi Doriath'lı olan Orofer ve bir başka grup ise sonradan ismi Kuyut Orman olacak olan ormana geldiler. Amdir'in 2. Çağ boyunca Sauron ile Eregion arasındaki savaşta ne yapmış olduğu belirsizdir. Bu kısımda maalesef büyük bir boşluk bulunmakta. Olan kaynaklarda ise oldukça çelişkili bilgiler bulunmakta. Bu nedenle bu büyük zaman dilimi hakkında kesin bir şey söyleyemiyoruz. Fakat Amdir'in 2. çağın sonundaki elfler ile insanların son ittifakı ile Sauron arasındaki mücadeleye katıldığını biliyoruz. Zira o ve Orofer Gil-galad'ın çağrısına uyarak ittifaka katıldılar ve Dagorlad Muharebesi'nde savaştılar. Fakat bu savaş esnasında Gil-galad'ın saldırı emri vermesinden önce düşmana saldırdılar ve bu zamansız çıkış hem Amdir'in hem de Orofer'in ölmesine neden oldu. Amdir'in ölmesiyle birlikte Lorien'in efendisi oğlu Amroth oldu. 3. çağın 1800'lü yıllarına gelene kadar Lorien'de neler olduğunu bilemiyoruz. Fakat Sauron'un henüz ortaya çıkmadığı bu yıllarda kayda değer bir şey olmamış olması da olasıdır. Amroth, Nimrodel adlı bir Nandor elfine aşıktı. Nimrodel ise biraz önce sizlere söylediğim genel Nandor profiline aykırı olarak Lorien'e Sindar ve Noldor elflerinin gelmesinden hoşlanmıyordu. Özellikle de Noldor'u Beleriand'ın yıkımından sorumlu tutuyordu. Nimrodel'in bu huzursuzluğu 1980 yılında Khazad-dûm'da Balrog'un ortaya çıkması ve cücelerin buradan kaçıp onların boşalttığı yere orkların gelmesiyle daha da arttı. Amroth onu o kadar çok seviyordu ki uğruna ülkesini ve yönettiği elfleri terk etmeye razıydı. Ama Orta Dünya'nın herhangi bir yerinde bir elfin artık huzur bulamayacağını ve bu nedenle Aman'a ölümsüz topraklara gitmeleri gerektiğini düşünüyordu. Oraya ulaşmak için yola da çıktılar. Ama yolda Nimrodel ile Amroth birbirinden ayrı düştü. Sizlere Orta Dünya'nın Büyük Aşkları videosunda anlattığım olaylar yaşandı. Amroth batıya gidecekleri limana ulaştı, gidecek son gemiye bindi ve gemi Nimrodel'in gelmesini bekledi. Fakat kadın gelmedi. Onu beklerken çıkan bir fırtınada gemi limandan sürüklenince Amroth kıyıya yüzmek için denize atladı ama boğularak öldü. Böylece Lorien halkı da kralını kaybetmiş oldu. Bu noktada yine kaynakların belirsiz olduğunu ve farklı kaynakların birbiriyle çeliştiğini söylemem gerekir. Şimdi burada olayların nasıl geliştiğinin iki farklı halini de anlatacağım.
Bir kaynağa göre Amroth'tan sonra Lorien'in efendisi olacak olan Galadriel ve Celeborn henüz Amroth yolculuğuna başlamadan önce Lorien'e gelmişlerdi. Galadriel üstün öngörü yeteneği sayesinde doğuda bir yerlerde bir kötülüğün tekrar ortaya çıktığını hissetmişti. Ufukta beliren ve Sauron ile yapılacak kaçınılmaz savaş sırasında Lorien'in gölgenin Anduin'in batısına yayılmasına karşı önemli bir engel işlevi göreceğini ve bir güç odağı olacağını hissediyor ama bunun için Lorien'in Silvan elflerinkinden daha sağlam temellere dayanan güçlü ve akıcı bir idareye ihtiyaç duyduğunu düşünüyordu. Böylece Galadriel ve Celeborn kral ortadan kaybolunca halkı dört bir yana dağılan ve kaderlerine terk edilirse hiç şüphesiz orklar tarafından istila edilecek Lorien'de dizginleri ele alma ve kalıcı olarak yerleşme kararı aldılar. Buna rağmen kral ve kraliçe unvanını almadılar ve önlerindeki zor günlerden bu ülkeyi zarar görmeden çıkartmayı amaç edindiler. Bir kaynak bunları söylerken diğer kaynak ise Amroth'un ölümünden sonraki olayları farklı bir şekilde anlatmaktadır. Buna göre de kralın kaybolmasından sonra Galadriel ve Celeborn Lorien'e geri dönmüş ve burada yaşayan halk tarafından coşku ile karşılanmışlardı. Bu istek üzerine Lorien'in efendisi olmuş ama tıpkı diğer kaynaktaki gibi kral ve kraliçe unvanı almayı reddetmişlerdi. Hangi kaynak doğru olursa olsun aslında ikisinin de ulaştığı sonuç aynı. Amroth'tan sonra Galadriel ve Celeborn Lorien'e hükmetmeye başladılar. Galadriel 3 elf yüzüğünden biri olan su yüzüğü Nenya'yı takıyordu. Ve bu yüzüğün ve Galadriel'in gücü sayesinde Lorien, Mordor'dan gelebilecek orklar veya diğer musibetlere karşı korunmuş oldu. Denir ki Sauron'un kendisi dahi gelse elinde tek yüzük olmadan Lorien ormanına giremezdi. Böylece Lorien ormanı 3. çağın sonuna kadar kurtarılmış Mordor'un ayak basamadığı bir yer haline geldi. Galadriel kendisine Gil-galad tarafından verilen, ona da Nümenor krallarından biri olan Tar Aldarion tarafından verilen Mallorn tohumlarını dikti ve bu ağaçlar Lorien'in simgesi haline geldiler. Lorien çok büyük bir ülke değildi. İki önemli yeri vardı. Birinin ismi Cerin Amroth idi. Amroth'un ismine atfedilmiş bir höyük. Bu höyüğün üzerinde yaz kış solmayan çimenler üzerinde kış çiçekleri sarı Elanor ile uçuk Niprendil durmadan açardı. Çiçekler çimenlerin canlı rengi içinde pus gibi ışıldarlardı. Tümseyin üzerinde iç içe geçmiş ağaçlardan oluşan iki çember yükselirdi. Dış çemberdeki ağaçlar kar gibi beyaz gövdeli ve yapraksızdılar. İçtekiler ise soluk altın rengiyle kuşanmış çok ulu mallorn ağaçları idi. Çemberin tam merkezinde bulunan yüksek mi yüksek ağacın dalları arasında ise bir flet görünürdü.
Ağaç tepelerine yapılan ismine flat denilen bu platformlarda yaşamak aslında buradaki elflerin özelliği değil de daha çok coğrafyanın zorlamasının bir sonucu idi. Batıdaki dağlardan binbir güçlükle getirilenler dışında üzerinde tek bir taş parçası bulunmayan bu toprakların getirdiği bir zorunluluk. Kaldı ki ağaç tepelerinde yaşamak Lorien'de genel geçer bir hayat tarzı da değildi. Buralar asıl olarak elflerin keskin gözleriyle çevredeki araziyi hatta ötelerini taramasını sağlayan gözcü noktalarıydı. İşte Yüzük Savaşı esnasında Lorien'e gelen Yüzük Kardeşliği üyesi Frodo da Cerin Amroth üzerindeki bu flete çıkmış ve Lorien ülkesine tepeden bakmıştı. O zaman Frodo her şeyin taptaze ve rengarenk olduğuna dikkat etmiş ve ona sanki zaman buralara hiç uğramamış gibi gelmişti. Toprak üzerinde yetişen hiçbir şeyde ne bir kusur, ne bir hastalık, ne de biçimsizlik göze çarpıyordu. Lorien ülkesi lekesizdi. Frodo o fletten bu ülkenin merkezi sayılabilecek Caras Galadhon'u da görmüş ve bütün ülkeye hükmeden o güç ve o nur ona sanki oradan yayılıyormuş gibi gelmişti. Yanında bulunan Haldir isimli bir Lorien elfi ona hissettiği şeyin Galadriel Hanım'ın gücü olduğunu söylemişti. Frodo'nun gördüğü Caras Galadhon, Lorien'deki tek şehirdi ama bu şehir içinde evler, kuleler yoktu. Sadece Mallorn ağaçları ile diğer ağaçlar vardı ve elfler burada yerde olduğu kadar büyük fletlerde de yaşarlardı. Şehir yeşil bir duvar ile çevriliydi fakat bu duvar normal olarak taştan değil ağaçlardan oluşuyordu. Lorien'de hiçbir yetişen bitki solmadığından ve ölmediğinden bu duvarda çok uzun bir zamandır görevini görmekteydi. Tabi bütün bunlar en sonunda tabiri caiz ise geçmeye mahkumdu. Çünkü güç yüzüklerinin zamanı da sonunda geçti. Üçüncü çağın sonunu getiren Yüzük Savaşı esnasında Sauron'un kuvvetleri Lorien'e 3 kere saldırdı ama hiçbirinde başarılı olamadılar. Tek yüzüğün yok edilmesiyle birlikte elf yüzükleri de birer mücevher haline geldiler ve artık Orta Dünya'da bir işinin kalmadığını düşünen Galadriel de batıya giden gemiye bindi. Dördüncü çağda Lorien'in hikayesi biraz daha hüzünlü. Çünkü artık bu orman Frodo'nun görmüş olduğu her şeyin her zaman taze ve kusursuz olduğu orman değildi. Dahası elfler de kalabalık gruplar halinde burayı terk edip batıya gidiyorlardı. Celeborn bir müddet daha ülkesinde kaldı fakat Gondor ve Arnor'un kralı Elessar öldüğünde Lorien tamamen terk edilmişti.
Evet arkadaşlar, bugün sizlere Lothlorien'in hikayesini anlattım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen yorum yapmayı, like atmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı da unutmayın. Ve her zaman söylediğim gibi daha fazla destek vermek isteyenleri de Patreon'daki Orta Dünya sayfasına alabilirim. Bu haftalık bu kadar. Görüşmek üzere. Yeni yılda çok güzel şeyler olacak. Şimdilik onu söyleyebilirim. Beklemede kalın. Görüşmek üzere.